Euzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi rabbil alamin ve's salatu ve's selamü ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler hepiniz hoş geldiniz İnşallah iyisinizdir Evet tecvidli okuma dersimize devam ediyoruz Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühe. Metni munfasıldır. Ya harfini uzatma harflerinden elif gelmiş. Sebebi medde, uzatma sebebi olarak da karşısına hemze gelmiş. Elif gelmiş. Metni munfasıldır. Metni munfasılda uzun elif gelir. Ayrı kelimelerde olduğu için kelimeler uzun elifle başlarlar. Ya ayrı bir kelime. Eyyühe ayrı bir kelime. Bundan dolayı ne diyoruz? Metni munfasıldır. Dört elif uzatmak caizdir. Ya eyyühellezine peltekze Metti tabi. Zel harfini uzatan ne vardır? Harekesi olmayan ye kendinden önceki harife bir elif miktar uzatır. Vine diye. Emenu E uzat anlattık burada asar var üzerinde bir harf uzatıyoruz. Bunun harfini uzatan ne vardır? Uzatma harflerinden vav vardır. Harekesi olmayan vav kendinden önceki harfi ü, u diye bir elif miktar uzatır. Biz buna ne diyoruz? Metti tabii, tabii uzatma. Ama yine de metti tabiilerin uzatması eşit olması lazım. Kimini uzun, kimini kısa uzatmamamız gerekiyor. Demek ki üç tane met harfimiz var. Elif, ye, vav. Elif, e, a diye uzatır. Ye, i, ı diye uzatır. Vav, ü, u diye uzatır. L meti tabi. Lam elifin elifi uzatıyor. Tet, te, hı, zı. Hı harfini okurken hı. Tet, te, hı. Evet. Bunu özellikle her zaman vurguluyoruz tetehizzul yehude pertekzeli dikkat ediyoruz. La tetehizzul yehude her harfi en yumuşak harflerdendir. Hüde ve SARA V harfini de baştan hatırlatalım. Dudaklarımız birleşmeyecek. Ve değil de ve dudaklarımız ileriden gelecek. Ve ne harfinin ve mim harfinin üzerine şete gelince ne oluyordu? idgamı mislin ma'lûne. Ne yapıyoruz? Bir elif, bir buçuk elif tutuyoruz. Venne gibi. Venne sa. Sa tarifi kalın harflerdendir. A diye uzatmamız gerekiyor. Venne sa ra e. Ra harfini asar gelmiş elif var. Karşısında sevmetten hemze gelmiş. Metli munfasıldır. Vennesara E diye dörderi uzattık. Ev Evliya Bakınız. Cezmin üzerinde nasıl duruyorum? Evliya Evet. Mim durağında durmamız gerekiyor. Kesinlikle durmamız gerekiyor. Mümkün mertebe Burası metni muttasıldır. Harfi metten ya harfini çeken ne var? Uzatma harflerine elif gelmiş. Sebebi metten de uzatma sebebi olarak da kırık hemze gelmiş. Metti muttasıdır, bitişik mettir. Aynı kelimede olduğu için evliye bir kelimedir. Be'r, be'r ayın. zuhum. Evet. Zor harflerdendir. Boğazımı sıkıyoruz. be Bu Da tarifi ne zadır ne dağdır. Be'r vuh. Ba'duhum evliya'u metti muttasıl biraz önce geldi. Ba'dın tı durağı var. Nasıl duracağız? Böyle durumlarda durduğumuz zaman sadece harfin adını göstereceğiz. Harekesi değil. Da tarifi ba'd ba'd gibi. Ve temin tenmin mum sakinden sonra ye harfi gelirse ne olur? İdgham malığun ne olur? Hemen gösterelim. Tenvin iki üstün, iki esre, iki ötreyi biz ne diyoruz? Tenvin diyoruz. Veya nun sakin bu şekilde. Tenvin veya nun sakin'den sonra ye, mim, nun, vav harfleri yemnü diye kısaltmışlar. Yemnü harflerinden biri gelirse harfler birbirine katılır ve tutulur. Tutalım. Ve me, ye ve men yetevellehum mi mim sakinden sonra hareketli mim gelince sanki şet varmış gibi mimi tutuyoruz bir bir buçuk elif miktarı ve men yetevellehum min hum kum nun sakinden sonra kef harfi t harfi f harfi çok gelir ıhvadır nunu gunneli olarak tutuyoruz Gunne genizden burundan getirilen bir sestir. Minkum. Burada dilimizi, damağımızı yapıştırmıyoruz. Orada bir boşluk bırakıyoruz. Minkum. Fe innehu misil malgunne tuttum. Hu zamirini uzattım. Niçin? Kendinden önceki harf hareket olduğu için uzatılır. Fe innehu minhum. Bu sakinden sonra H harfi gelirse izhardır, tutulmaz. Hangi harfler geldiği zaman izhar oluyordu? Hemen gösterelim. Kalıcı olması açısından. Tenmin. İki üstün iki esre ve nun sakinden sonra elif, hâhı kardeş harfler, ayın gayın kardeş harfler bir de h. Bu alt harften birisi gelirse normal okulunu geçerli, tutulmaz. Biz bunlara ne diyoruz? Izhar harfleri. Tut hangi harflerde tutuluyor? Ihva harflerinde. Bunlar 15 harftir. Bunları ezberlemek zor olabilir belki. Biz bu 6 harfi bilelim. Bunları gelince tutmayalım. Bundan başka bir harfler gelirse ki ıhva harfleri gelir o zaman tutalım. <laughs> Minhum inne tutuyoruz. İnne Allah'a lafzatullah. Allah lafzından önceki harfi bakılır. Üstün ve ötüre ise Allah lafzı kalın okunur. Esre ise ince okunur. İnna Allahe la yehdil gavme zalimin. Z, z. Peltek gibi çıkaracağız böyle. Z, z dilde de z. La yehdil gavme zalimin. Şemsi harflerdendir. İdgam şemsi harflerindendir e, şedde olduğu zaman eliflam takısı okunmaz. Şemşe harflerde eliflam takısı okunmaz. Kamari harflerde eliflam takısı okunur. Fetera, ra. Ra her zaman tecvid kuralı olur. Üstün ve ötre olduğu zaman ra kanun okunur. Esre olduğu zaman ince okunur. Fetera. Fetera'l-lezzine fi Gulu bihim, bunları metni tabii yukarıda gördüğünüz için hatırlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Mim sakınızın mim geldi, harekeli mim geldi, biraz yukarıda geldi. Aynı kural tutuyoruz. Fi gulu bihim meradat kalın dırakın, dattkanın da meradoy gelmiş. İde kanmalığı bunu yapalım. Meradoyu ri'une fihim yegulune bunlar met tabi vav wow, birer elif uzatıyor neh neh hı neh şe'e metni munfasıl uzun elif anlıyoruz dört elif uzatıyoruz neh şe'e tü nun sonra hangi harfe çok geliyordu evet T. Fatih'in fesi, temizin tesi, kedinin kesi. Üç harf çok gelir. Ihva olur. Gunneli olarak nunu tutuyoruz. En tü, si. sat harfi kalın olduğu için i diye uzatıyoruz. Tüsi tüsi bene dei metni Dal uzatan harfi metten elif sevimetlerini uzatma sebebi olarak da kırık hemze gelmiş. Kırık hemze geldiği için dörde uzatıyoruz. Bundan dolayı sebebi met, uzatma sebebi diyoruz. Tecvid derslerinde de i metni muhtasıldır. Aynı kelimede vaki olduğu için, aynı kelime içinde olduğu için uzatma işareti e, kırık hemze geldiğinde metni muhtasıl olduğunu anlıyoruz. Dördel uzatmak vaciptir. De i rah. Bakın yuvarlak T'ler durunca H olur. Daira Fa, Fa. sallahu okudum. Öncesi üstün enye diye tuttum. Niçin? Nun sakın Y gelirse idikam ne olur? Enye Evet bu vurdurma işini bir daha hatırlatalım. Ya diye böyle aynı doğru bir kayış yapıyor. Kardeşlerimiz yanlış elevin çıktığı yere vurduruyoruz. E ye, ye bil fethi Ev emrim mim gelmiş Yemin verir mim gelmiş idgam malhunne emrim, emrim min emrim min ay nun sonra ayin gelince ne olur izhar olur alt harften birisi gelmiş tutmuyoruz. Min indi Bundan sonra dal gelmiş ihvadır tutuyoruz. indi hi uzattım, kendinden önceki harfin harekesi var her zamiri uzatılır. indi feyus bihu bakınız fiye ince harflerden harflerdendir yu diye okunur. yu denmez. Feyu ama ü çok dince okunmaz. Normal ü. Sat kalın olduğu için hemen kalın harfe geçiyoruz. Feyyus Feyyus İhû Ale Mâ'e me Metli munfasıl esru Ötürü olduğu ra harfi u diye çektim. met tabi aynı zamanda fi e Metli munfasıl Dörden uzatıyorum. Enfü met ıhva'dır. Nun sakininden sonra fe çok gelir demiştim. ne Nedim'in mim sakininden sonra nun harfi gelince b veya mim harflerinden başka harf gelince normal okunur geçilir. Yani tutulmaz. En füsihim Nedim'in Dört defa çekerek durdum. Mettarızdır. Duraklar çekerek durulduğu zaman meta Dört el uzatılır. Hızlı konuşuyorum. Niçin? Zamanınızı fazla almamak için. Kısa zamanda bitirmek istiyorum bu sayfaya. Veya gulü meti tabi veya gulü levine emenu emetti munfasıl bunu çeken elif gelmiş. Dört eli uzatıyoruz. Emenu Ehe u metni muhtasıl. he çekeni asar gizli bir elif var üzerinde. E hemze gelmiş. Aynı kelime için olduğu için kırık hemze için geldiği için ne diyoruz? Metni muhtasıl diyoruz. Bitişik met. Aynı kelimede. Ehe u le i metni muhtasıl. Lamı çeken harfi metni elif. Sevmetten kırık hemze gelmiş. Metni muhtasıldır la illezine ek kalgale ek semu billahi ince okuduğum niçin Allah lafzını lafsatullah adı lafsatullah tevcitteki adı esre olduğu için ince okunur billahi bazıları yanlış okuyor billahi diyor yanlış <laughs> cehde eymanihim Lema liftiranı durma demek. Durursan geriden al devam et demektir innehum nunun ve mümin üzerine şerh tekerini ne yapıyoruz? Tutuyoruz. İdeva misil ma'lum nedir? innehum lema'ekum habidat bakınız t kalın deyince teyince habidat e'meluhum e aynı çıkarışına dikkat e'meluhum fe els els sat kalın çıkar fe es dersek harfi gibi olur yanlıştır okuma yanlışı Els fe behu ha sirin ya eyha metti munfasıl ey yuhya dört elif uzatıyoruz ey yuhellevine amanu bunlar metti tabi meyye idgam malgunlar bundan sonra ne gelmiş yeminle ye, ye gelmiş meyar ray kanı okudum Ra sakin olsa, ra'dan önceki harf üstün ve ötür olsa ra kalın okunur. Esra olsa ra ince okunur. Mesela yi olsaydı yir ince okuyacaktım. Üstün geldiği için yar men yar teddü min kum çok güzel kef an di ıhfa olarak tutuyorum an di nihi her zaman uzattığımız için önceki harf harekeli. Bunun esesi var. Bunun dolayı her zaman uzatılır. İnihi fesevfe ye Evet biraz önce anlattım. bir vurdurma şeklini ye tiyallahu üstün gelmemiş esere gelmiş düzeltelim ye tillahu evet te Allah lafızından önceki harfin harekesi esre. Ye'tillâhu bi gavmiyyü İdigam malgunne Teminden ye gelmiş. Ye ye'si gelmiş. Bi yuhibbuhum ve yuhibbu nahu. e metni munfasıl e zille e izhar Altı harften birisi olan ayin gelmiş. E, tutmuyoruz. Evlletin alel mü'minine izzetin keskinze e a terimine sonra ayin gelmiş. alt harften birisi gelmiş. Tutmuyoruz. Normal okuyup geçiyoruz. E izzetin alel kafirine yüce yücehidûne fi sebi bunlar metni tabi biliyorsunuz fi sebilillahi. Allah lafzı önce garip esir olduğu için ince okuyoruz fi sebilillahi, ve la yehafûne levmete la i metni bitişik met olduğu için dövdeni uzatıyoruz la im iki esrede, iki ötrede e, hareket vermiyoruz. Cezim varmış gibi duruyoruz. La im. Laumete la im. Zalike fevd. Da tarifi fevd. Lullahi. kan okudum. Önceki harfi ötre. Yü. Hemzi vurduruyorum. Yü. Tihi. He zamanı uzatmadım her zaman iki yerde uzatılmaz. Kendinden önceki harf sakin olursa minhu gibi veya çeken bir harf, okunmayan bir harf varsa her zaman uzatılmaz. Yüptihi men <medd> yeşe <-i> met muttasıl vallahu lefzatullah kan okudum. Vesi'un a ayın gelmiş ishar. Vesi'un <tuhi> alim İnne idgam isen malugunne nunun ve mimin üzerine şete gelince tutuyoruz. Bir, bir buçuk elif miktarı. İnneme veliyyükümullahu lafzatullah kan okudum. Önce garf ve ra. Ra üstün ve ötüre olduğuma kan okunur. Ve rasuluhu hü uzattım. Hü zamirinin kendi önce harf harekeli. Ve levine Âmenul lezîne yuqî yuqî değil. harfi. Kalın olduğu için gî diyorum bakınız. Yuqî mü nas salate. Sat idgam şemsi harflerindendir. Sat geldiği için üzerine şedde gelir ve elifram tak sokulmaz. Yuqî mü ne diyorum? Na demiyorum. Yuqî mü nas Salate. okumaya var Ve yü'tünez zenkate. Keskinize. Ve hum ra. Met tabi. Raki'un. Ve meyye. Tenmim ve sakininden sonra ye gelince ne oluyordu? İdikamın mali ne oluyordu? Harfi birbirine katıyoruz ve tutuyoruz. Ve meyye tevellallahe. يَتَوَلَّى الله وَرَسُولَهُ يقول لك ان الله يقول لك ان الله والذين آمنوا الله الله önce üstünü الله يقول Hümül gâ metkavi libun metarız. Durduğumuz zaman dört elif çekiyoruz. Geçtiğimiz zaman bir elif uzatıyoruz. Metarızın özelliği odur. Ya eyyühe metni munfasıl eyyühellezîne âmenû la tettehidhüllezînet Tehazu la metabi tetekhizul lezine tekhizu dinekum huzu huzu ve ve iki üstünden sonra vav gelmiş yemnüvenin ves gelmiş idigam malgunna huzu ve ve ibemmi mi idigam malgunna ibemmi la'ibem teninden sonra yemnüvenin mimi gelmiş ve ibem minel levine utül. Met uzat demektir. Kasır uzatma demektir. Met gelmiş uzatalım. U-tül kitabe min gambe linkum B cezim gelince kargalar olur. Gambe diye böyle titreştirilir. Min ıhva min gambe linkum vel küffara evliyâ mettarız. Ve tenkullâhe inkü ıhva. Nunu gunneli olarak tutuyorum. Genizden buruna ses getirerek. İnküntüm. keffet tiharifine çok gelir dedim. İnküntüm müminin. Sadakallahu'l-azim.